Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Zemin farımda keskin bakışlar. Sıkıntı yok emmi, sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa da yan
Dağlar dağlar.
Dayının az sonra sinir şeyi katsayısı <laughs> yükselecek.
Kurban olam.
Benim de moralim düzelecek.
Yol ver. Aa görüşürüz abi.
Benim gözüm karardı.
Allah'ın sopası yok. Şerefsizim, Allah'ın sopası yok.
Arabayı üstümden çek.
Ya.
Amına.
Emine Suycan yenge uzak dur.
Amına.
Ne?
Abi sana pendejo diyor.
Amına koydum ibneyi.
Sik kafalı demek İspanyolca.
Onnini. Ne demek?
Sik kafalı.
Siktim annesini.
Benden söylemesi.
Doğru.
Beçom, bir şeyler oldu. Keşke yanımda olsan. Sana anlatmak isterdim. Belki sarılsan bile her şey geçerdi. Ama gitmedik bu arada, bir şeyler oldu. Yine sen yokken geldiğinde anlatırım ama sana ihtiyacım var.
Yani Teğmen çok şakacı ya vallahi gerçekten.
Ya bu teğmenler var ya, bu neyse ya. Arkalarından konuşmayayım o çocukları.
Evet ya. Aslında şey <laughs> şey aslında tanısam sever severim belki, öyle demeyelim.
Evet ya ama. Tanısan seversin.
İyi sanki.
Yani sen kesin seversin tanısan.
Şey biraz böyle şey duruyor da soğuk.
Bitmesi gerekiyordu. İkimiz de bunun farkındaydık ama bitiremiyorduk. Çünkü bizimkisi çok farklıydı. O yüzden sadece benden nefret edersen gidebileceğini düşündüm. Ve bugün ben bilerek ve is- Allah'a emanetsin.
İspanyolca.
Ne demek?
Sik kafalı.
Siktim annesini.
Benden söylemesi.
Doğru demiş. Buna kal orada.
Amına koydum. Amına siktim onu evladı. Anasını siktim onu evladı. Kanını siktim.
<laughs>
Torba gor yavrusu. Bu da Lazca'da
Deli bu deli.
Salak.
oymanyer amına demek.
Tabi tabi şeffaf var, her renk var.
Tamam.
Sizi yani siz, size logonuzu basıyoruz.
Tamam efendim. Ma Bakın şimdi adresi veriyorum ben.
Dinliyorum.
Marmaris No bir
Evet.
Asuman Tunçmen. Tamam mı efendim?
Yani İçinse hizmet. Ya yanlış diyorum ki size, yanlış ev ya.
Görüşürüz.
Allah Allah, sabahtan beri içeri de zorla girdi. Yanlış ev, yan taraf, karşı tarafta oturuyor Çaçarov abi.
Bebeğimi tekrar aramayı unutma.
Sol tarafta da abim Efecan falan. Ne oluyor anasını sikeyim? Ah ah. <laughs>
Beço.
İnemiyorum.
Ya sen, sen tokadı bile hak etmiyorsun Beço.
Oy.
Tam özgürsün. Kiminle, nasıl, hangi pozisyonda dertleşmek istiyorsan o şekilde, tamam. Ben yokum artık.
Kendine iyi bak. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.